Aşağıdayım. Temizlik yapıyorum. Kumam bana dedi ki, kendine dedi bir kahve yap gel, otur dedi konuşacağız.
Pişkinliğe bak.
Ben dedim kahve falan yapmam, seninle de konuşacak hiçbir şeyim yok dedim. İşimle ilgileniyorum. Sonra kahve yapıp geldi. Başladı konuşmaya. Ben böyle bir insan görmedim. Bana dedi ki, ben dedi görüyorsun dedi. Çok dedi bakımlı bir kadınım dedi.
Bir peçete rica edebilir miyiz? Teşekkürler, buyurun.
Görüyorsun ben bakımlı bir kadınım dedi. Her şeyine dikkat eden, son derece bakımlı bir kadınım dedi.
Ne güzel.
E dedim. Benim yerime dedi hamile kalıp çocuk doğuracaksın dedi.
Doğuracaksın.
O çocuğu bana vereceksin dedi.
Oldu. Çocuk bile sipariş etti size yani. Şaka mı bu ya? Ne dediniz?
Sonra kavga çıktı. Kavga ettik. Ben yukarıya çıktım. Her şeyi bıraktım, aşağıda yukarıya çıktım. Akşam eşim işten geldi. Eşim, ben kapıyı kilitlemiştim zaten. Çocuklarımla yukarıda oturuyorum. Eşim kapıyı öyle bir yumrukluyor ki.
Eyvah dediniz.
Aç kapıyı diye. Kızlarımı odaya kapattım. Onlar sesimizi duymasınlar diye. Çünkü şiddet göreceğim biliyorum. Beni dövecek.
Büyük kızınız bunlardan haberdar ama Irmak tamamen habersiz değil mi?
Tabii. Evet, aynen.
Hiç görmedi, şahit olmadı değil mi?
Hiç yansıtmadım ama. Onları odaya kapattım, kapıyı açtım. Öyle bir iftira atılmış ki. Ben güya kumama demişim ki bu evden gideceksin. Sen nasıl o insanı kovarsın? Sen kimsin? Bu evde gidecek birisi varsa o sensin. Anlatmaya çalıştım ama dinlemedi. Ve yine dayak yedim.
Ya. Ya.
Bunları tamam yani bir çocuğun bilmesi gerekmiyor. Ee, ne yazık ki derin şahit olmuş, öğrenmiş. Ama küçük kızınız da bu kadar hani bir kafasında kurduğu bir anne baba hayaliyle yaşamış bugüne kadar. Ve buraya geliş sebebi de bu. Ya bu ne kadar doğru bilmiyorum. Ona bir biçimde bir pedagog eşliğinde bunun anlatılması gerekiyor bence. Ya en azından yani sizin gördüğünüz şiddet değil belki ama anneyle babanın e, yan yana gelemeyeceğinin bir biçimde Irmak'a da anlatılması gerekiyor. Ne dersiniz?
Yıllardır hep sakladım, gizledim ondan. Bunu nasıl söylerim, nasıl anlatırım bilmiyorum.
Siz değil, bir uzman yardımıyla olabilir bu ancak. Yani, yani siz de yanında olabilirsiniz tabii ama çocuğun en azından şunu bilmesi gerekiyor bence. Ee, annemle babam hani birbiriyle yan yana gelemezler. Bir biçimde e, bu ona söylenmeli.
Bu gerçeği öğrenmesi gerekiyor tabii.
Evet, evet. İleride siz anlatmak ister misiniz, istemez misiniz? Artık o sizin bileceğiniz bir şey tabii yani. Ama yine de e, yani ayrılabilmişsiniz, boşanabilmişsiniz. Kurtulamayanlar var yani. Kurtulamayıp canından olanlar var. Adam asla boşanmak istemiyor ya da boşasa bile kadını ne yapıyor? Çekiyor, vuruyor, çekiyor, bıçaklıyor. Yalan mı? Yani Allah'ın verdiği canı acımasızca onlar alıyor. Sizi rahatsız etti mi boşandıktan sonra hiç Murat Bey?
Hayır.
Etmedi. Evet, boş vermiş demek ki.
Ne aradı, ne sordu, ne yapıyoruz, neredeyiz, ne yeriz, ne içeriz.
Ne yersiniz, ne içersiniz, bu çocuklar okuyor mu? Ama babanız da yanına aldığı halde eski davranışlarına devam etti yani.
Tabii ki. Zaten hani e, torunlarıyla hiç muhatap değildi. Evin içinde bir şey olsa işte annenize bakın da örnek alın. Anneniz gibi olmayın. Böyle hep bir, hep imalı konuşmalar.
Sizi kötü bir örnekmiş gibi lanse etti.